Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bloxworld'de arkadaşlar en kolay roobling kasma yollarını size göstereceğim. Yani böyle çarktan kazanmak böyle sürekli size bir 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 böyle geliyorsa yani arkadaşlar şey olur. Bana şu ne derseniz bu şey arkadaşlar. Şuradaki jackpot çıkarsa size buradaki miktar size verilecek. Anladınız mı? Yani şu gelse var ya, bir jackpot çıkarsak falan çıkarsanız veya çok iyi olur da. Yani çok düşük ihtimal çıkıyor. Yani onun harici bir de arkadaşlar kazanmak için şurada şöyle bakın, sosyal ağlarımızı takip edin. Sanslı çarkı çevirin. Böyle burada ödül şeyleri var arkadaşlar. Bu ara. Referansı kontrol et. Ödül takısını kontrol et falan. Bunları topluyorsun. Bunları yapıyorsunuz. Hepsini aldıktan sonra buradaki bölüm ödülü çıkıyor. Sonra tekrar bunlar geliyor. Tekrar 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 böyle yaparak güzel bir şekilde roobling kasabiliyorsunuz. Yani çarktan böyle kasmak istemiyorsanız. Yani bence iyi. Bir de böyle çarktan veya başka şeylerden sıkıldıysanız taş kağıt makas var yukarıda gördüğünüz gibi. Bu oyunun içinde de mini oyunlar var. Ve sıkıldığınız zaman oynayabiliyorsunuz aslında. Şöyle evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle gö göstereyim. İleride bu arkadaşlar roobling olacak bu arada söyleyeyim. Böyle savaşacağız arkadaşlar. Ben taş yaptım, bakayım botu yenebileceğiz mi? Bot da taş yapmış. İleride arkadaşlar bu gerçek insanlarla olacak diye düşünüyorum. Öyle bir şeyler yazıyordu. Onu da okuruz. Oğlum ben bot muyum? Botla aynı şeyi yapıyorum ya. <laughs> Hadi bakalım. Bot beni yeniyor. <laughs> Bot biraz zeki arkadaşlar. Ya bende bir sıkıntı. <laughs> Ha. Yendik botu. İleride arkadaşlar bu gerçek insanlarla falan olacak. Ve böyle kaybeden kazanana şey verecek mesela roobling. Ondan roobling alınacak. Kazanan kişiye verilecek. Yani onun gibi şeyler planlanıyor bu şeye. Arkadaşlar.
İleride iyi olacak. Yani bu bot, bu botu <laughs> biraz zeki yapmışlar. Beni yenip duruyor. Taş yaptım. Bu ileride böyle olursa bence kazan, Roobling kazanma için en ideal, en iyi taktiklerden biri olabilir. İş yapar yani bayağı. Böyle gerçek insanlarla bunu oynadığınızı düşünün. Böyle arada bir kazanıyorsunuz. Roobling geliyor. Arada da kaybedersiniz. Yani bence güzel sayılabilir. İyi. Bence. Ben sevdim. Ama gerçek insanlarla savaşman lazım yani. Bu, bu şu zıplayan tavşan kulaklı bot biraz zeki. Böyle mesela. Arkadaşlar. Böyle ileride insanlarla oynayacaksınız bunu. Ama baya baya kazanacaksınız. Yani böyle kazanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şöyle ileride arkadaşlar bunlar da gelecek. Amazon gelecek. Amazon hediye kartı, Xbox falan bunlar da gelecek. Google Play hediye kartı falan. Baya yani neredeyse gerçek paraya dönüştürebileceksin yani bunu arkadaşlar. Adamlar bir değil öyle yapmış. İleride bunlar gelecek tabi. Şu an gelmediler. Bunlar ileride gelecek. Şu an sadece Roblox var. Buradan o bir de üç yüz Robux almış. Şuna baksanıza. Adam iyi Roblox kasmış. Arkadaşlar yani bu oyunda da böyle kazanabileceksiniz. İleride arkadaşlar taş kağıt makasla böyle iyi bir taş kağıt makas oynayan kişiler taş kağıt makas oynarsa böyle bence bayağı bir Roobling kazanacaklarını düşünüyorum. Ben taş kağıt makasla çok iyi ortalamayım yani. Ama bot, botu biraz fazla iyi yapmışlar. Botu iyi yapmışlar. Ben yoksa ben de kötü oynamam yani. Ben de iyi oynarım. Taş kağıt makasla. İleride muhtemelen başka oyunlar da gelecek. Bunun gibi mini oyunlar gelecek. Şu an sadece taş kağıt makas var ve Roobling'de değil. İleride bunlar Roobling'de olacak. Arkadaşlar öyle yazıyor. İleride Roobling'de olacak. Tipim de arkadaşlar çok güzel. Böyle bir şeye bakıyor. Şuraya bir yere bakıyor. Yani öyle.
Karakteri, karakterinizi de bu ara şeyden düzenliyorsunuz. Şu profil şeyine basıyorsunuz. Oradan pazar yerine giriyorsunuz. Oradan birkaç tane şey alıyorsunuz. Ve arkadaşlar şöyle bir özellik de var. Mesela şöyle insanlara kaldırıp böyle atabiliyorsunuz. Mesela bunu alıyorsunuz. Bunu. <laughs> Bunun ismi bunu olsun. Bunu böyle götürüyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Eğlenebiliyorsunuz. İleride şu taş kağıt makaslar Roobling olacak. Veya başka mini oyunlar da gelir. Parkur falan da gelirse güzel olur. Bence. Yani bu videoda arkadaşlar böyle nasıl ileride ve şu an nasıl kolayca Roobling kazanabilirsiniz, onları anlattık. Videomuz böyleydi arkadaşlar ve size şunu diyeyim arkadaşlar. Bir de şunu da diyeyim. Bunu da ekliyorum. Bunu da ekleyeyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu çarkı döndürüyorsunuz ya. Bunu arkadaşlar birkaç tane cihazınız varsa veya başkalarının cihazını alırsınız. Öyle öyle hepsinden böyle aynı anda yaparsanız, böyle bayağı bir yaparsanız hepsini aynı hesaba bağlayıp aynı hesaptan gönderiyorsunuz. Aynı hesaba gönderiyorsunuz. Çok güzel Robux kazanılıyor. Haberiniz olsun. Onu yapabiliyorsunuz. Şu jackpot çıkarsanız zaten zenginsiniz. Bayağı Robux kazanırsınız. Ve arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. En uzun şey videolarımızdan biri oldu. Bot sağ olsun. Bot sayesinde bayağı uzun oldu. Taş kağıt makas botu sayesinde. Ve o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelirim. Bu videoda böyle nasıl kolay Robux kazanılır, nasıl böyle Roobling kazanılır. Bir önceki videoda zaten nasıl Robux alınacağını göstermiştim. İleride Roobling kazanmak daha da kolay olacak. Haberiniz olsun. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.